Herkese merhaba. Güzel bir Mayıs günü. Hadi açalım bakalım kimler burada, kimlerin enerjisi bizi tuttu, kimlerle birlikteyiz bu fincanın içinde, telveler bize neler söyleyecekler. Şöyle açalım. Gördüğünüz bir rüyadan mı etkilendiniz? Hani bazen olur ya, böyle etkisinde kalırız. Bütün günümüzü etkiler. Sevdiğimiz birini görürüz. Ya da böyle e, çocukluğumuzun geçtiği bir mahallede, bir evde ya da bize sitem eden birini rüyamızda görürüz. Rüyam, rüyanızın etkisinde kalmış gibisiniz. Sanki bütün gününüzü etkileyecek gibi. Hayırlısı olsun. Ne gördüyseniz Allah hayra çıkarsın inşallah. Vay, bu kadar büyük bir gül goncası olamaz. Bakın bakın, boyunuzu aşmış. Şuraya bakar mısınız? Siz burada büyük bir gül goncası önünüzde, sanki gonca ağaçlaşmış, böyle başınızı kaldırmışsınız. Sizin hayalleriniz en kısa zamanda gerçekleşecek. Belki böyle birdenbire hani bomba gibi hepsi birden gerçekleşmeyecek. Ama adım adım, çünkü bir şeyler başka bir şeylere sebep olur. Başka bir şeylere e, niyet olur. Evet bakın, goncanız açmak üzere, hem de çok büyük bir gonca. Hayalleriniz gerçekleşiyor. Şuradaki merdivene bakar mısınız? Durun, göstermeye çalışacağım. O çok güzel bir merdiven. Bakın şurada basamak basamak merdiven. Evet, o merdivenden, merdivenin her basamağı ayrı bir aydınlık. Her basamağı ayrı bir aydınlık. Böyle yavaş yavaş çıkmışsınız sanki, çok hızlı değil. Zaten çok hızlı çıkmak yorar insanı. Yavaş yavaş çıkmışsınız ve böyle yüksekte, yüksekten bakıyorsunuz artık. Zirveye çıkmışsınız. Çok az kalmış o zirveye. Zirveye çıkıyorsunuz siz. Maşallah bu gonca da açılacak. Gonca hayalleriniz demek. Gerçekleşecek olan hayalleriniz demek. Bütün bakın ne kadar kocaman kocaman. Siz de şu merdivenden de çıkmışsınız. Merdiven çıkmak da böyle e, yükselmek demek. Kariyerinizde yükselmek demek. Beklediğiniz bir, bir iş haberi olumlu geliyor sizin. E, çünkü yeşil bir renk hissediyorum burada.
Sanki yeşil bir kazak giymiş gibisiniz böyle. Yeşil bir renk hissediyorum burada. Beklediğiniz haber olumlu geliyor. Ha, burası e, bizim bu fincanımızın içi. Şurada yaptığımız sohbet sadece eğlence, sohbet ve bir arada olmak ve birbirimize güzel enerjiler vermek için. Yoksa ki geleceği sadece Allah bilir. Sadece Allah bilir. Biz pozitif enerjilerle bir takım şeyleri kendimize çekmek istiyoruz. Yap, yaptığımız şey bu. Güzel enerjiler hissetmek istiyoruz. Birbirimize güzel enerjiler verelim, birbirimize güzel dualar edelim diye buradayız. İşinizle ilgili bir iltifat alıyorsunuz siz. Çok emek vermişsiniz bakın, sanki böyle bir bahçe suluyor gibisiniz, yani böyle bir şey suluyorsunuz. Bir tohum ekmişsiniz, o tohumu yeşertiyorsunuz. İşinizle ilgili bir iltifat alıyorsunuz. Ekip olarak ürettiğiniz bir şey olabilir sizin. Ekip olarak böyle birlikte yaptığınız bir şey olabilir. Bir tekerlekli bir şey bu. Yürüyen bir şey. Yani tekerlekli sandalye mi geliştirdiniz? Ya da böyle bir ne bileyim bir bisiklet, motosiklet belki de. Özellikle bir şey yani. Özellikle bir şey, sonunda alkış var. Belki fuara çıkaracaksınız. Bir fabrika işi, fabrika işidir. Birlikte ekiple yaptığınız bir şeydir. Belki de bu yaptığınız ürün bir fuara çıkacaktır. Siz buradan bir alkış alıyorsunuz, bir takdir, belki bir prim bile alabilirsiniz, bir şey yapabilirsiniz. Çünkü burada maddi, manevi bir gelişme var. Suladığınız bahçe yeşermiş, tohumlar yeşermiş, fidana bile dönmüş maşallah. İkinci bir ev açıyor gibisiniz. Ee, yani yok yok. Yani böyle bir ailenizden uzakta ikinci bir ev, evliyseniz eğer bir başka birisiyle ev açmıyorsunuz. Öyle değil. Belki bir yerde e, siz daha uzak bir yerde bir iş kuruyorsunuz, bir işe giriyorsunuz. Bir sebepten dolayı ailenizi, yani sürekli ikamet ettiğiniz evi oraya taşıyamayabilirsiniz. Burası geçici bir ikamet de olabilir. Biraz eğreti bir ev çünkü. Hani eğreti derken her şeyi annem der ki dokuzu dürüst. <laughs> Her, hep bütün eşyaları dokuzu dürüst değil. <laughs> Biraz böyle sanki geçici bir bir yer gibi. Yani böyle birkaç kişinin yardımıyla, şöyle birkaç kişinin yardımıyla sanki böyle bir imece usulüyle bir ev açılıyor gibi.
Aileniz müsait olana kadar orada olabilirsiniz siz. Sizi idare edecek kadar bir yerleşim olabilir. Öyle bir şey, bir ev açıyor gibisiniz, bir yerleşim yeri. Belki bir pansiyon, bilemedim. Ee, öyle bir şey. Büyük bir şişe var. Bu şişenin içi dolu. Şişenin içi doluysa bereket demektir. Bu şişenin içi dolu. Ee, sizin böyle ara sıra kullanacağınız bir birikiminiz var. Bir tasarrufunuz var. Böyle ihtiyacım olunca kullanırım dedi diyeceğiniz bir şey var. Yani birisi var elinde bir sopa. Bakın bu bir genç birisi gibi. Sanki bu bana bir genç kız hatırlattı, bilemedim. E, elinde bir sopa var. Nasıl? E, hedefe gidiyor. Ha, hani golf oynarlar da böyle topa şöyle bir vururlar ya. İşte hedefe odaklanmış bu kız. Hedefe odaklanmış. Eğitiminde belki böyle bir sonuca odaklanmış. Ya da bir meslek ediniyor. İşte burada çok kararlı. Bunun bakın önü de aydınlık, güzel de maşallah. Bu, bu topu hedefe sokacak. Evet. Güzel. Bunun önü aydınlık. Eğer dışarıda okuyan bir çocuğunuz varsa ya da siz dışarıda olduğunuz yerden uzakta bir eğitim alıyorsanız sizin başarınız maşallah çok güzel. Hem de böyle bakın bu kızın bacakları ne kadar böyle yukarıya yukarıya çıkmış, uzun, yurt dışı gibi. Hani e, bunun hedefi yurt dışı gibi. Çok uzak bir ülkeye bile gidebilir fakat bunun önü açık, başarısı da çok yerinde maşallah. İki kişinin çok güzel muhabbeti var. Bu iki kişiden bir tanesinin he, şöyle biraz böyle el alem ne der ilişkisi bu. Bu muhabbet biraz el alem ne der? Aslında ikisinin de engeli yok. Belki ikisi de eşlerinden ayrıldı. Belki çocukları var. Ee, yani yasak bir ilişki değil bu. Ama biraz böyle toplumda el alem ne der ilişkisi. Ya da bir tanesi bekar, birisi eşinden ayrılmış. Çocuklu olabilir. Çünkü bunun arkasında böyle bir takıntısı var. Ee, birbirlerini seviyor olabilirler. Ya da böyle biraz böyle e, üzerinde durulması gereken bir şey. Çok fazla karışmamakta fayda var. Hani eğer size e, sizin yorumunuz gerekliyse hayırlı olsun demekte fayda var. Çünkü bu iki kişinin muhabbeti çok güzel. Bir tanesinin arkası böyle bir Belki de çocuk değil, işte annesidir, babasıdır, bakmak zorunda olduğu birisidir. Sorumluluğunu aldığı birisidir. Fakat bu taraf böyle baskın, kabul etmiş gibi, sanki kucaklamış gibi. Bir hayırlı olsun demekte fayda var. Çünkü bu biraz el alem ne der ilişkisi. Ya bizim toplumumuzda yasak bir şey değil ama böyle birazcık böyle sanki laf söz olacak bir ortamda gibi. Ama bilmem ki bunlarda güzel, böyle güzel de bir aydınlık var. Güzel bir şey var. Bakın şurada geriye bakan bir kuş var. Bu kuş bunlara bakıyor. Evet evet güzel. Tamam, güzel diyelim. Çok fazla işlerine karışmayalım. İnsanlar da hata yaparak, eğer hataları varsa, yaşayacakları şey varsa hepimiz için geçerli. Hatalar yaparak öğreniyoruz. Herkes kendi hatasını kendisi yapsın. Herkes kendi tecrübesini kendisi kazansın. Sonra böyle bir şey de uyarıp belki güzel büyük bir tehlikeden vazgeçiriyorsunuz. vazgeçiyorsunuz. Belki de siz size uyarak daha iyi bir hayat yaşayacak ama onu hiçbir zaman bilemeyecek. Keşke demektense hatalarını da, iyiliklerini de, günahlarını da, sevaplarını da insanlar kendileri yaşasınlar, bırakın. Sanki böyle uzak olmanız gereken ee, biri var. Böyle biriyle bir uzaklaşmak istiyorsunuz siz. Çok sevdiğiniz birisi olabilir. Çok sevdiğiniz birisi böyle ayaklarının üzerine dursun da istiyorsunuzdur. Hani insan bazen böyle çocuğuyla komşu olmak ister. İşte e, çok yakınıyla komşu olmak ister. Aynı evi paylaşmak yorabilir. İşte onun gibi bir şey. Böyle bir uzak olmanız gereken biriyle yine yollarınız kesişmiş sizin. Yine kesişmiş. Belki de onunla bir iş yapmak zorundasınız. Belki de onu bir düzene sokmak için yan yana olmak zorundasınız. Öyle bir şey var. Sanki böyle evet uzak olmak istediğiniz biriyle yine bir yan yanasınız. Fakat sizin çok güzel kısmetleriniz var. Büyük kısmetleriniz var. Bir kaybetme korkusu var. Bir kaybetme korkusu yaşıyorsunuz. Belki de etrafınızda yaşadığınız olaylardan. Eğer yakınlarda bir cenaze görmüşsünüzdür. Böyle mahallenizden bir şey olmuştur. O zaman e, düşünürsünüz. Kimi en çok, kimi kaybedersem en çok yakar işimi, içimi diye bir kaybetme korkusu tekrar zaten sizin korkunuzmuş. Tekrar sanki böyle bir alevlenmiş, bir köpürmüş gibi öyle bir şey var. İnşallah böyle tez zamanda o korkudan kurtulursunuz. Çünkü korkuyla böyle öyle tedirginliklerle yaşamak çok da bize huzur vermez. bir, iki, üç kişi. üç kişinin büyük kısmeti var. üç kişi bir şey paylaşacaksınız siz. üç kişi bir işi çok güzel yöneteceksiniz. Şurada bir, iki, üç kişi. Bakın şu aydınlığa bakar mısınız? Kısmetlere bakar mısınız? Eğer sizin uyumunuz o kadar güzel ki hepinizin baş e, Boyu aynı ölçüde gibi, yani şurada aynı ölçüde kalmışsınız. Çok güzel bir uyumunuz var sizin. Üç kişinin büyük kısmeti var. Maşallah. Bir merdiven çıkıyorsunuz yine bakın. Şurada da çok güzel bir merdiven var. Burada da bir merdiven vardı. Burada artık işler başarılmış, kotarılmış güzel bir merdiven var. Bu merdivenden bakın kısmete çıkıyorsunuz. Büyük kısmete çıkıyorsunuz. Burada artık burayı ne yaparsınız? Bu kadar büyük bir kısmeti paylaşır mısınız? Etrafınıza mı verirsiniz? Yoksa sadece kendinize mi ayırırsınız? Ama sadece kendinize ayıramazsınız. Çünkü şu üç kişiyle yapıyorsunuz siz onu. Siz birincisi siz ve diğer iki kişiyle. Güzel yollarınız var, güzel kısmetleriniz var. Ee, sadece siz değil, etrafınızdaki birileri de böyle kazanacak ve birbirinizin kazandığından birbirinizin faydası olacak. Ee, mesela birisi böyle çok kazanır, efendim, birilerinin faydası olacak. Çok kazanır, bir öğrenciye burs verir. Çok kazanır, böyle evlenen birisine yardım eder. Çok kazanır, bir okula yardım eder, bir yere yardım eder. Bir şey, öyle bir şey. O kadar büyük kazançlarınız oluyor sizin. Maşallah çok da güzel. Bir gözyaşı var ama böyle kendinizle ilgili değil. Hani birinin üzüntüsünü, birinin üzüntüsü, birinin ağlaması sizi etkiliyor gibi, öyle kendinizle alakalı değil bu gözyaşı. Bir kendi içinde sorun yaşayan birisi var. Ona sanki yardım etmek istiyorsunuz gibi. Ee, hani kendi içinde sorun yaşıyor, gittikçe içine kapanıyor, ona yardım etmek istiyorsunuz gibi, öyle bir şey. Şöyle bir tabağımıza geçelim. Bakalım tabağımızda bize neler var. Gününüz şöyle telveler akarken ben size ben size söyleyeyim. <laughs> Gününüz çok güzel olsun. Hep güzel insanlarla karşılaşın ki sizi çok mutlu edecek bir misafir geliyor gibi. Birlikte böyle güzel zaman geçireceksiniz. Kısa da olsa güzel olacak. Geçirdiğiniz, bazen biriyle geçirdiğiniz bir yarım saat, biriyle geçirdiğiniz beş saate değer biliyorsunuz. Ee, güzel zaman geçireceksiniz biriyle. Birlikte belki de bir karar vereceksiniz. Birlikte yapmanız gereken bir şeyin ucunu, bu o fitili bir ateşleyeceksiniz. Beraber bir şey yapacaksınız belki de.
Sizin bir bakım yaptırma gibi bir girişiminiz mi var? Bir cilt bakımı. Hatta çok cilt bakımı da e, ayak tırnaklarıyla da alakalı bir şey. Şurada bir ayak var çünkü. Ayak tırnaklarıyla alakalı da bir şey olabilir. Bir bakım yaptırmak niyetindesiniz. Evet. Cildinizle ilgili ya da ayak tırnaklarıyla ilgili ya da ikisini birden yap, bir şey yaptıracaksınız demedi demeyin. Evet, öyle bir şey. Ya da niyet ettiniz ya da yaptırdınız bile. Nereden bilebilirim? <laughs> Yani bilemedim. Bilemedim ama sanki öyle bir şey var gibi şurada bir ayak var. Maddi konularda başarı var. Çünkü burada buğday başağı var. Çok güzel böyle bolluk, bereket var. E, harcamalarınıza da biraz böyle dikkat etmelisiniz gene de. Dengelemelisiniz. Büyük bolluk var ama harcamalarınızı dengelemelisiniz. Ne diyor yatırımcılar? Nakit para bulundurun diyorlar. Her zaman kartlar işe yaramayabilir diyorlar. Bilmiyorum. Belki de bunu çok uzun yıllar için söylüyorlar. Ama siz harcamalarınızı yine de dengeli, dengeleyin. Arabanızın bakımını ertelememeniz gerekiyor biliyorsunuz değil mi? Artık onun bakım zamanı gelmiş. Bir problem çıkarabilir. Hatta arabanıza bakım yaptırırken arabayı birdenbire satıyor bile olabilirsiniz. Ani gelişen bir araba, olay var arabayla ilgili. Belki de yenileyeceksiniz. Belki de böyle onu satışa çıkarıyor bile olabilirsiniz. Uyku, uyku apnesi gibi bir probleminiz varsa bunu ciddiye alın. Ee, hani ben ya, uyku sanki böyle bir uykuyla alakalı bir şey. Uykuyla alakalı bir şey. Hani ben yaşamadım ama bir şey var ama uyku apnesi diye de bir hastalık var. Eğer uykunuzla alakalı bir şeyiniz varsa bunu lütfen ciddiye alın. Ha, böyle bana mı dedi? Efendim bana laf mı çarptırdı? Bana yan mı baktı? Bu kadar şüpheci birisi var. Bu kadar şüpheci. Her şeyden nem kapan. Her şeyden böyle e, böyle bir işkillenen birisi var. Böyle bununla yaşamak biraz zor ama bir idare edeceksiniz gibi. Böyle biri, böyle birinin bu şüphelerini biraz gidermek için yani çok fazla da çaba sarf etmeyin. Bu insan zaten böyle. Onun bir tedavi ihtiyacı bile olabilir.
Size yol göstermek isteyen insanlar var gibi. Öyle değil de size yol göstermek isteyenler değil de bir konu hakkında sanki böyle bir e, şey fikir almak istemişsiniz. Hatta şurada dedim ya, el alem ne der ilişkisi var şurada. Şuradan el alem ne der ilişkisi var dedim ya. Onun için bir akıl danışıyor, onun için bir fikir bile alıyor olabilirsiniz. Belki siz o ilişkinin ebeveynisinizdir. Bir birisine bir danışıyor olabilirsiniz. Ee, hatta ya da böyle siz birisine yardım etmek istemiş olabilirsiniz. Yani bunu karşı taraf, iki taraflı düşünün. Bu söylediğim kişi siz de olabilirsiniz, karşı taraf da olabilir. Ama o kişi sanki böyle bir hükmetmek havasına girmiş. Sanki efendim ben konuşayım, ben yapayım, ben söylerim, ben ederim ya da işte böyle olmaz. Birdenbire böyle sert fikirlerle size gelmiş ya da sizin danıştığınız sorunun e, kahramanı olmak istemiş. Ya da eğer siz bunu yapıyorsanız gerek yok öyle kahramanlıklara. Ne diyorduk? Hayırlı olsun. Tabii ki senin hayatın en iyi sen bilirsin. Ee, ben sadece şöyle şöyle e, aksilikler olabileceğini söyleyebilirim ama son karar senin diyerek içinden sıyrılın. En güzeli öyle. Herkes kendi tecrübesini kendisi edinsin ve kendinize de bu kadar hükmetme havasına girmiş kişilere de çok fazla fırsat vermeyin. Bakın yolunuzda iki tane kısmet var. Siz böyle büyük bir şeyin içinden çıkacaksınız. Sanki size böyle büyük engeller var. Büyük engeller var. Ama siz o engellerin kenarından böyle sıyrılmış gitmişsiniz. Ve bu engeller var ya, hiçbiri yok gibi olmuş. Bakın buradan siz sessizce tereyağından kıl çeker gibi sıyrılmış gitmişsiniz. Belki eğer bir mahkemeniz varsa, bir davanız varsa bu kadar kolay kurtulacaksınız. Hani size dava açılmış bir olay var belki. Belki de siz bir dava açtınız. Sanki önünüzde böyle büyük engeller var gibi görünüyor ama siz buradan tereyağından kıl çeker gibi kurtulacaksınız. Ya da bir hastane mevzuatı vardır. Bu hastane olayları sizi böyle çok yoruyordur. İçinden nasıl çıkarım, bunları ben nasıl hallederim derken bir bakmışsınız bir kapı açılmış ve böyle çok çabuk kurtulmuşsunuz ve eğer bir sağlık problemi varsa sağlığa da kavuşulmuş. Şimdilik bu kadar olsun. Ee, ben burada sizle konuşurken bazen kendimi kaybediyorum gerçekten. Ee, kendim bile böyle nerelere <laughs> girdiğimi, böyle nereye doğru gittiğimin farkında değilim. Kaptırıyorum kendimi. Ama yine söylüyorum, sadece sohbet için buradayız. Her şeyi Allah bilir. O bize nasıl nasip ederse onu yaşıyoruz biz. Sizleri seviyorum. Daha güzel nasıl olabilir diyelim. Her günümüz dünden güzel olsun. Hem bizim, hem ülkemizin, hem de çare arayanların. Her günümüz dünden güzel olsun. Sizleri seviyorum.